Hayırlı sabahlar. Gündemdeki önemli konulardan biri Ayasofya'daki restorasyon çalışmaları. Malum Ayasofya 3 yıl önce ibadete açılmıştı ve 3 yıl sonra böyle bir restorasyon gündeme getirilmiş oldu. Ne zamandır konuşulan depreme hazırlık bağlamında söz konusu edildi bu restorasyon ve konuya ilişkin farklı açıklamalar yapıldı ilgili kurumlardan ve bu açıklamalar da zihinlerdeki istifhamları izale etmek bir tarafa daha da arttırdı. Restorasyon çalışmalarının başlayacağını duyuran ilk isim Kültür ve Turizm Bakanı oldu. Ardından Cumhurbaşkanlığı Bilim Kurulu üyesi Yüksek Mimar İhsan Sarı, zaman zaman kısmi restorasyonlar yapılmış Ayasofya'da ama bundan önceki en detaylı restorasyon 2. Abdülhamit zamanında İsviçreli mimar kardeşler tarafından 1848-1850 yıllarında yapılmış. Ondan sonraki en detaylı kapsamlı restorasyonun arefesindeyiz diyor Sarı. Yine İhsan Sarı diyor ki restorasyon iki nesil devam edebilir. İki nesilden neyi kastettiğini doğrusu çok anlayamadık ama 50 yıl, en az 50 yıl şeklinde tefsir edenler oldu. Ve yine İhsan Sarı ne kadar devam edeceğini net olarak belirtmediği bu süre zarfında caminin ibadete kapatılmayacağını, açık kalacağını ama kısım kısım bazı bölümlerin kapatılacağını söyledi. Ama bunun ne şekilde olacağı da şu aşamada belli değil. Yine İhsan Sarı dedi ki minarelerde bazı sıkıntılar var. Bunları tespit ediyoruz. Bazı minarelerde konsolidasyon maksatlı müdahaleler yapılacak. Bir minarede kısmi bir söküm yapılabilir. Bu söz İbrahim Özdabak'ın Yeni Asya'da çıkan karikatüründeki hatırayı akıllara getirdi. Yeni Asya'nın ilk dönem yazarlarından tarihçi İbrahim Hakkı Konyalı yazmıştı. Ayasofya müzeye çevrildiği zaman minarelerinin yıkılması da gündeme getirilmiş o zaman. Ama böyle bir şey yapıldığı takdirde kubbesinin de çökeceği ikazı dile getirilince vazgeçilmiş. Yani minareleri yıkmaktan maksat oranın cami silüetini, cami görüntüsünü tamamen ortadan kaldırmak ama vazgeçilmiş. Ki Ayasofya'ya İslam mabedi, cami, fetih sembolü hüviyetini kazandıran unsurların önemli bir kısmı da minareler.
Ve böyle bir belirsizlik devam ederken Ayasofya'nın bütün minareleri sökülecek, minber ve mihrabı da sökülecek şeklinde tahminler, iddialar da var. Ve bunlar devam ederken, belirsizlik devam ederken, iddialar seslendirilmeye devam ederken, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi, çok tartışmalı bir birim malum, bir sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Dedi ki, Ayasofya Kebir Camii Şerifi restorasyonunun 50 yıl süreceği ve bu sürede caminin ibadet ve ziyarete kapalı olacağı iddiası doğru değildir. Birinci etabın 2024, ikinci etabın 3 yıl içinde tamamlanması planlanmaktadır. Ayasofya Kebir Camii Şerifi bu süreçte ibadet ve ziyarete açık olacak denildi. Öbür taraftan İlber Ortaylı gibi isimler bu kadar ziyaretçi trafiğini kaldırmaz. Çok yoğun bir trafik var. Ayasofya dünya mirası ve bütün dünyanın gözü burada. Dolayısıyla buna acilen bir tedbir alınması gerektiği noktasında da çağrılar yapıyor. Şimdi ibadete açılırken elbette ki bu restorasyon ihtiyacının da ilgililer farkındaydı. Dolayısıyla bu ibadete açılmasıyla birlikte artan ziyaretçi trafiğinin Ayasofya'nın dayanıklılığı noktasında meydana getirdiği riskler acaba düşünülmedi mi? Veya bu dikkate alınarak bir format geliştirilemez miydi gibi sorular da akıllara gelmiyor değil. Burada esas dikkat çeken şey sarayla bağlantılı iki adresten çıkan mesajlardaki çelişkiler. Cumhurbaşkanlığı Bilim Kurulu üyesi diyor ki iki nesil sürebilir ve işte bazı kısımlar ibadete kapatılabilir bu restorasyon süreci boyunca, ama cami genel olarak ibadete açık kalacak. İşin o detaylarına girmiyor iletişim merkezi ama diyor ki ilk etap 2024'te tamamlanacak, ikinci etap 3 yıl içinde tamamlanacak. Öyle iki nesil falan sürmeyecek. İkisi de saray bağlantılı, Cumhurbaşkanlığı bağlantılı açıklamalar bunlar ve aradaki çelişki haliyle dikkat çekiyor ve zihinlerdeki istifhamları daha da artırıyor.
Hatırlıyoruz, 1980 Ağustos'unda rahmetli Demirel'in başbakan olduğu AP hükümeti döneminde Ayasofya'nın Hünkâr Mahfili ibadete açılmıştı. Bir cuma günü ve ezanlar okunmuştu minarelerinden. O zaman da büyük bir coşku yaşanmıştı. Ama hemen sonraki ay 12 Eylül ihtilali oldu ve 12 Eylül darbecilerinin ilk yaptığı işlerden biri Hünkâr Mahfili'ni onarım bahanesiyle, gerekçesiyle kapatmak oldu. Yani oradaki ibadet sevinci ve coşkusu çok fazla devam edemedi maalesef. Ve 10 yıldan fazla o şekilde kapalı kaldı. Şimdi yine onarım, restorasyon bahanesiyle benzer bir durum yaşanır mı sualleri var zihinlerde ve yapılan açıklamalar bu istifhamları izale etmek şöyle dursun, aralarındaki çelişkilerle, bariz çelişkilerle bu soru işaretlerini daha da artırıyor. Ve Ayasofya'nın ne olacağı, Ayasofya'daki restorasyonun nasıl bir seyir takip edeceği ve nasıl bir plan çerçevesinde işin yürütüleceği hala meçhuliyetini koruyor. Ve biz de bu istifhamları buradan ifade ediyoruz ve giderilmesi noktasında çağrıda bulunuyoruz. Ayasofya bir dünya değeridir, bir insanlık mirasıdır ve fetih sembolüdür. Ayasofya'nın hiçbir şekilde zarar görmemesi lazım. Manevi hüviyetinin de hiçbir şekilde zarar görmemesi lazım. Manevi hüviyetinin devamı da içindeki ibadetlerle mümkün, namazla, duayla mümkün. Bu ihtiyaçların ve bu zorunlulukların nasıl bir denge içerisinde birbiriyle uyumlaştırılıp bir şekle bağlanacağını da doğrusu şu aşamada bilmiyoruz. Temennimiz bu istifhamların giderilmesi ve zihinlerdeki endişelerin gerçekleşmemesi.